Efendim günaydın. Her zaman olduğu gibi Sabah Ekonomisti bölümümüzde The Economist ve bin sekiz yüz kırk üç dergilerinden aldığımız manşetlerle, haberlerle size biraz daha yurt dışında genel perspektifte neler oluyor onu anlatmaya çalışacağız. Bugün tabii herkes doğal olarak enflasyon oranlarına bakıyor. Amerika'da dün üretici enflasyonu geldi, bugün tüketici enflasyonu gelecek. Acaba Fed gelecek haftaki on altı on yedi Eylül toplantısında elli baz puanlık bir faiz indirimi yapar mı? Olasılık böyle. Ama enflasyon verilerinin ardından altında bu faiz indirimi beklentisinin çok yükselmesine rağmen sert bir hareket görmedik. Ama diyebilirsiniz ki hocam ne kadar sert hareket olsun diye. Daha yani üç bin beş yüzün üstüne attıktan sonra hızla üç bin altı yüz üç bin yedi yüzlere doğru gitti. Dolayısıyla normal diyebilirsiniz. Haklısınız. üç bin yedi yüz olasılığı hala devam ediyor. Aynı şekilde dünkü üfe verisinin ardından E, kriptoda da Bitcoin'de de yüz on dört bin seviyesinin üstüne gittik. yüz on yedi bin ve üstüne yüz yirmi iki bin, yüz yirmi üç binli o e, all time high, en yüksek e, tarihi yüksek seviyelere doğru bir hareket olmasını bunlar olurken biz hep döngüselliklerden bahsediyoruz e, ve döngüselliklere baktığımız zaman olaylardan ziyade zaman serilerinde tarihlere bağlı olarak ortaya çıkacak olaylar kendiliğinden oluyor. Yani şu veri var, şunda şu olur, bu veri var, bunda bu olur. Bu herkesin bildiği bir şey. Ama zaman serilerine bakarak ne olacak konusunda karar vermek önemli. Bizim zaman serilerimiz uzun zamandan beri altındaki yükseliş günlerini söylüyordu. Biz de aktarıyorduk size. Zaman zaman bir gün kayıyordu, iki gün kayıyordu, yanlış hesaplamalar oluyordu ama genel olarak trendi tutturduğumuz gözükmekte. Şimdi burada iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yediye baktığımızda hep ben bir savaş olasılığından bahsediyorum. Bugün de e, bunu çok anlatmak istiyorum. Çünkü büyük bir olumsuzluk, küresel bir olumsuzluk gösteriyor bu bizim zaman serileri ve altın e, savaş çok yakında. Yani çünkü e, bu e, savaşın e, ayak sesleri çok net gözüküyor. Mesela Rusya Polonya'yı vuruyor, İsrail Katar'ı vuruyor, Yemen'i vuruyor. İstediği her yeri vuruyor şu anda ve esasında Türkiye İsrail'le savaşacak, NATO üyesi bir Türkiye ile İsrail nasıl savaşacak diye bizler gibi sorduğumuzda da, da esasında bu Amerika ile Türkiye savaşacak mı anlamına geliyor. Ben hep size Next hundred Years, Gelecek Yüzyıl kitabından bahsediyorum. Burada Türkiye ile Amerika'nın savaşacağından bahsetmiş. Ama Trump'la Tayyip Erdoğan bu kadar yakınken bu olabilir mi? Yoksa Trump'ın başı dertte mi? İsterseniz bir kısaca haberler üzerinden gidelim ve size aktarmaya çalışalım. Ee, bakın mesela Putin NATO'nun doğu kanadını drone yokladı. Tamam mı? Biliyorsunuz Polonya Belarus sınırını kapattı. on dokuz drone Polonya'nın hava sahasına girmiş. Polonya ve NATO savunma sistemleri devreye girmiş. AVAX uçakları ve jetler havalanmış. Almanya F otuz beşleri destek için bölgeye yönlendirmiş. İtalya'da da ikinci bir radar uçağı destek için gönderilmiş. Uluslararası tepkiler sert olmuş. Amerika'da A B'den A B D'ye kadar tüm başkentler Moskova'ya karşı Polonya ile dayanışma mesajı vermişler biliyorsunuz. Tamam, haber bu. Şimdi savaş bitecek, savaş bitecek, savaş bitecek derken ee, Avrupa'nın başının dertte olduğunu biliyoruz. E, milli gelirlerinin yüzde dördünü, beşini, altısını sırayla götürüp e, savunma harcamalarını harcayacaklar ve silahları Amerika'dan alacaklar. Bunu istiyor Amerika onlardan. E, bu çok büyük tartışma konusu, bir Avrupa ordusu konusu. NATO caydırıcılığı şimdilik fiilen işliyormuş. Bakalım. E, dolayısıyla bunu bir takip etmek lazım. Peki, onun dışında e, biliyorsunuz e, Netanyahu dün Katar'a, bugün Yemen'e saldırdı. Tamam mı? E, yani şimdi burada da enteresan bir konu var. E, Doha saldırısı çok enteresan. Çünkü Trump'ın e, Hamas orada bir ofis kursun ve Katar'da aracılık etsin dediği ofise saldırmış. Ondan sonra. Ama enteresan bir konu daha var. Diyorlar ki Türkiye'den giden askeri mühimmata saldırdı. Yani bu çok enteresan. Ardından da Yemen'e saldırdı. E şimdi savaş giderek büyüyor gözüküyorsunuz. Şimdi Trump savaşa karşıydı. Trump savaşları bitirecekti. Dostum Putin, dostum e, Trump bilmem ne derken iş karıştı. Avrupa, yani şu anda Rusya ile e, Ukrayna arasında en büyük saldırılar oluyor. E, Rusya gözdağı veriyor, Polonya'ya giriyor. Ondan sonra İsrail de aşağı tarafta onu bunu şunu yapıyor. Yani biz bir taraftan Suriye'ye, İran'a girmeye kalkarsak mesela madem NATO'ya böyle bir saldırı olacak, o zaman Yunanistan da bizi işgal edebilir. Yani böyle abuk subuk hikayelerle karşı karşıyayız. Peki Trump hani savaşı bitirecekti. Fed'in faiz indirmesi için petrol fiyatlarını düşürmeye çalışıyordu bir yandan da ve tahvil piyasasını da kurtarmaya çalışıyordu. Bakın e, çok enteresan olaylar oluyor. E, Altyazılarda da e, görüyorsunuz zaten. Yani bu MAGA'nın en büyük e, kurucusunun e, karşı karşıya kaldığı silahlı saldırı. Yani e, bakın biliyorsunuz yine daha önce Trump'a bir saldırı olmuştu ve o Trump'a yapılan <clears throat> saldırının ardından da e, yani bu tip uyarıların Amerikan başkanlarına yapıldığını biliyoruz. Müslüman karşıtı bir adam Charlie Kirk karşıtıydı. Irkçı, bağnaz bir Siyonisti. Charlie Kirk Gazze'deki her çocuğun başına bunun gelmesini alkışladı diye tweetler dönüyor. Ortada şimdi e, yani ben size şöyle söyleyeyim. Adamın görüntülerini izlerseniz çok enteresan bir e, şey. Adam konuşma yaparken sniper çat diye kafasından vuruyor yani. Olay bu. Yani o nedenle e, bu gibi gelişmeler önümüzdeki günlerde çok e, daha ilginç şekilde bizi, bizleri etkilemeye devam edecek. Bakın, e, size göstereyim bunu. Bakın sniper orada. Görüyorsunuz. Bu sniper'ın görüntüleri. Şöyle büyüteyim görüntüleri. Sniper'ı da çekmişler yani. Ya bunları bilmeme imkanı yok. Ben hep bunu öyle e, düşünürüm açıkçası. Evet. E, peki özetle ne diyoruz? Özetle şunu diyoruz. Yani bir tarafta enflasyon bitmiyor bence. Yani evet, Amerika'da e, gelen üfe verisi falan e, tarifelerin bir etki yapmayacağını gösteriyor. elli baz puanlık bir faiz indirimi de gelebilir. Ama dün de size anlattım. Hindistan ve Çin'e yüzde yüz tarif gelebilir. O işte enflasyon yaratır. Onu görürüz o zaman. Ortalığı kana bular piyasaları. İki, Fed elli baz puan indirdiğinde bu bir relief rally'e neden olabilir. Yani <coughs> bir rahatlama rallisine. Üçüncüsü de bu savaş konusunu çok yakından takip etmek lazım. Peki dış basında bu savaş konusu nasıl yer alıyor? Hemen The Economist'e bakalım. Burada önemli başlıklar var yine. <coughs> Britanya'da ekonomi olarak kötü. Britanya'daki emlak vergi sistemi nereye gidiyor? Britanya siyaseti çöküşte. İngiltere'ye ilişkin <coughs> hep zor haberler var. Bakalım bugünün gündeminde neler var? Polonya konusu var. Oracle'ın kurucusu dünyanın en zengin kişisi olmuş. Paris'te olup bitenler var. Novo Nordisk dokuz bin kişiyi işten çıkaracakmış. Ben şunu hissetmeye başlıyorum. <coughs> Kısaca onu söyleyeyim. Ee, <coughs> Covid sonrasında yükselen enflasyonu merkez bankaları faiz arttırarak durdurdu. Şimdi bir yeni enflasyonla karşı karşıya kalabiliriz. Bence işin <coughs> özeti bu diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere.
B S Ekonomi, Golden Swan abonesi olarak özel avantajlardan yararlanın.
Abonelere özel içeriklerle finansal dünyada bir adım önde olun. Detaylar için izlemeye devam edin. The Economist'i Türkçe okuyun. Doktor Artunç Kocabalkan ve B S Ekonomi editörlerinin seçtiği özel yayınlara erişim sağlayın. Türkçe içeriklerle bilgiye ulaşmanın keyfini çıkarın. Türkiye'de sadece B S Ekonomi'de The Economist'in bin sekiz yüz kırk üç dergisi Türkçe olarak yayınlanıyor. Her hafta Doktor Artunç Kocabalkan ve editörler tarafından özenle seçilen içeriklere ulaşın. Günlük finans bülteni ve haftalık teknik analiz içerikleriyle Türkiye, dünya ve kripto para piyasalarındaki teknik görünümleri e-posta kutunuzdan takip edin. Piyasa trendlerini yakalayın, gelişmeleri kaçırmayın. Gündemi konuşan özel topluluğa erişim sağlayın. Doktor Artunç Kocabalkan ve editörlerin düzenli paylaşımlarını takip edin, abonelerle özel Telegram grubunda sohbet edin. B S Ekonomi abonelerine özel canlı yayınlarda finans ve iletişim uzmanı Doktor Artunç Kocabalkan'a doğrudan soru sorma imkanı. Piyasalar, ekonomi, YatırımStratejileri ve çok daha fazlasını bizzat uzmanından öğrenin. Golden Swan'ın tüm ayrıcalıkları seni B S Ekonomi nokta com'da bekliyor. Abone ol. Finans dünyasında oyunu kuralına göre değil, kendi kuralınla oyna. Çünkü unutma, ekonomi eğlencelidir, ekonomi hayattır ve en değerli ekonomik varlıksa insandır.